Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber kuş videosu çekiyoruz. Yanımda Çağan var. Şu an Çağan kamerayı tutuyor. Değil mi Çağan?
Aynen arkadaşlar da böyle biz ne göstereceğiz söyleyeyim mi?
Gördüğünüz gibi burada kuş var.
Aslında benim kuşum diyebilirim ama daha yavru bebek.
Çağan'ın kuşu muhabbet kuşu arkadaşlar. Ama bu muhabbet kuşu farklı bir muhabbet kuşu arkadaşlar.
Yani bu jumbo muhabbet kuşu arkadaşlar.
Aynen, tut Çağan kamerayı. Şimdi bir de ben tutayım Çağan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Kuş böyle. Çağan da burada. Kafesi de böyle arkadaşlar. Çağan'ın kafesi, benim değil. Gördüğünüz gibi böyle kuşu var. Güzel kuş.
Bu arada Metan sen bunu yükleyecek misin?
Evet arkadaşlar. Evet.
Evet. Bu arada arkadaşlar yumurta çıktı. Var ya yumurta var be.
Aynen arkadaşlar. Bir de yumurta var arkadaşlar. Onu da göstereceğiz. Gel Çağan, tut kamerayı. Şimdi arkadaşlar yumurtayı gösterelim.
Aslında o da benim yumurtam yine.
Aynen arkadaşlar. Tut Çağan bana. Düzgün tut. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burası benim evim bu arada.
Aynen. Şimdi gel Çağan böyle.
Burası benim evim nasıl?
Burada da Çağan'ın cennet papağanları var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Gerçekten ama çok büyükler ha.
Aynen arkadaşlar. Burada da yumurtası var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yumurta bir 10 güne falan çatlar. Arkadaşlar.
Yani bir 15 gün 14 gün Çağan çatlar.
Metehan baktı içinde var.
Aynen arkadaşlar, içinde var. Geldi tut Çağan kamerayı. Bir ben tutuyorum arkadaşlar, bir Çağan tutuyor, öyle tutuyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Çağan'ın odasında cennet papağanları var. Bir de balıkları vardı Çağan'ın, balıklarını gösterelim.
Ama öldü. Ama öldü. Hepsi öldü.
Akvaryum peki var mı Çağan? Akvaryum.
Yok o da yok.
Tamam. Balıkları da vardı arkadaşlar ama ölmüş arkadaşlar balıkları. Yazık olmuş. Burada gördüğünüz gibi kuş da burada. Dur Çağan tut bir. Gördüğünüz gibi biraz seveyim. Gördüğünüz gibi kendisini kaşıyor. Tırnakları güzel. Bu kuş biraz böyle gözü tam görünmüyor arkadaşlar. Çünkü jumbo olduğu için. Değil mi Çağan? Tut. Heh. Öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşu beğendiyseniz like atın.
Yumurtayı da beğendiyseniz.
Aynen. Yumurta küçük arkadaşlar ama küçük olsa da gayet iyi arkadaşlar.
İyi beslenmiş. Hala beyaz beyaz duruyor.
Aynen arkadaşlar. Yumurta gayet güzel. Burada kafesi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz küçük olsa da Çağan almış zaten kafesi. Gördüğünüz gibi. Kuş böyle. Çağan'ın kuşu güzel değil mi Çağan? Gördüğünüz gibi böyle yanaklar falan var.
Erkek.
Aynen arkadaşlar, erkek çünkü erkek olduğu belli zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi erkek olduğu çok belli. Böyle yürüyor da.
Böyle yürüyor tatlı tatlı.
Aynen. Bir de cennet papağanlarını da göstereyim bir daha. Onları da özelliklerini anlatayım arkadaşlar. Tutacağım.
Özelliklerini de anlat.
Aynen. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada cennet papağanları var.
Şimdi burada gördüğünüz gibi cennet papağanları var. Bu cennet papağanları da gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar.
Aslında arkadaşlar size söyleyeyim. Şu renkli olan erkek
Erkek, diğeri de dişi arkadaşlar. Yumurta yapmış yani böyle de yumurtalık şey var arkadaşlar. Mini kafes, mini yer arkadaşlar.
yeri.
Böyle pisletmişler. Çağan temizlersin sen. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kuşlar. Bu kuşlar da gagası çok sivri oluyor. Bazen eli bir de kanatabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kuşları var Çağan'ın.
Burada yemleri var. Yemlerini de.
Bu yemleri arkadaşlar, özel çekirdek yemleri burada. Bir de burada şöyle özel koymuş Çağan, böyle pisletmişler. Yünlü şey arkadaşlar. Kuşlar daha rahat etsin diye. Bir de yavru için de önemli değil mi Çağan? Yavruya da gördüğünüz gibi şöyle özel şeyler var. Şu ortaya yapmış arkadaşlar yumurtayı. Çünkü orada yumuşak ediyor.
Normalde biz yaptık. Biz oraya koyduk.
Evet ama yumurtayı neden oraya koymuş arkadaşlar? Çünkü orada daha ısınıyor arkadaşlar. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar böyle. Birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle kuşları var Çağan'ın, değil mi Çağan? Tut.
Aynen.
Şimdi tut, videoyu bitireyim Çağan. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
<laughs> Ha.